Arkadaşlar yani yanlışla kaydı durdurmuşum. Yani kaydı durdurmuşum yani. Kaydı durdur. Şöyle abi yapıyorduk. Geri kaldık. Ha tamam, izliyor musunuz? Tamam, düzelttim. Şöyle abi. Yiyelim. Kaç stack? Şöyle seni dönüştürelim. Gelsin bana paracıklar. Heh. Buna sadece iki tane yaptık. Ben arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. Şu an yeniden Minecraft'a döndüm. Şöyle abi evimize yapmaya gidelim. Bizimki hangi ev diye sorarsınız. Göreceksiniz. Daha yapmadık ama bakın. Şurası olacak. Evet. Bakın görüyorsunuz şura buraya yani. Şimdi yapmadan yapmaya başlayalım. Bayağı uğraşacak. Bayağı uğraştıracak. Ama iyi de olsun. Hop şöyle abi iyi oluyor. Şöyle abi iyi gidiyoruz. Yap yap yap.
Abi. Çok güzel oluyor lan. Çok güzel yapıyoruz abi şu an abi bakın. Güzelliğine baksanıza. O kadar aşırı sevdim ben evi. Bittikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kıralım. Şunu kıralım. Arkadaşlar odun yetmedi galiba. Yetiyor gibi ama yetmiyor. Heh. Son dokunuşlar. Bence efsane oluyor abi. Aa, ben nereden çıkacağım? Aa, dur şuradan çıkacağız. Biliyoruz. Azıcık daha kasalım abi. Gelirim sonra. Şöyle kasalım. Direkt ev yapabiliyoruz. Ah. Şöyle kas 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 kas. Şöyle kas kas. Lan. Anne sen bana cevizli fıstık almışsın. Nerede?
Cevizli fıstık mı?
Ha şey var ya işte. Sen de bana demiştin de.
Cevizli fıstık almadım ben.
Aldın ya bak işe bak.
Turuncu şey.
Ehe.
Dün yediniz ya onu oğlum.
Oğlum ya of, içinde olan.
Alırım bugün.
Ya onu bıraktın mı?
Yarın alırım, bugün alırım.
Geldim arkadaşlar.
Şöyle abi kasalım. Kasılalım abi, kasılalım.
Ana! Sen okulda mı kalmışsın?
Evet.
Nasıl anneye gönderdiler mi?
Ve okulda hiç kimse yoktu. Ben de okulda attım.
Ağladın.
Yo ağlamadım, okulu dağıttım.
Hoca dedi ki ağlıyor.
Kim? Hangi hoca?
Senin öğretmenin bir çocuk okulda kalmış ağlıyor. Hocanın yanındayım.
Funda mı?
He.
<laughs> Evet ağladım.
Ağladı mı? Niye ağlıyorsun?
Ben de benim sınıfta hiç kimse
Sen...
Sen niye akşamdan WhatsApp'a bakmadın?
yoktu.
Ben boşu boşuna beni götürdün.
Yo ben baktım sana.
Paylaşmamış mı?
Yo sonra gördüm. Sonra gece yarısı baktım. Gece sen sabah 12'ye
Şöyle abi.
Gece yarısı kaçta atmış?
mi?
Ona göre ben ona suçlayacağım. Kaçta atmış, kaçta atmış söyle.
Ya bilmiyorum. Aşağı.
Bilmiyorum nedir ya? Tartıştım diyorum, bilmiyorum nedir? Kaçta atmış diyorum, söyle.
Niye tartışıyorsun ki?
Ya kaçta atmış sen onu söyle.
Aldım bir tane okudum. Bir de Musa abi yok.
Çekil.
Ama ben şimdi okumuştum.
Niye söylemiyorsun ben boşu boşuna götürdüm çocuğu.
Baba. Niye sen beni ok? Baba. Baba.
Ya ne?
Okulda kaldım.
Saat 8'e göndermiş karıyı.
Hiç 8'de telefonuna bakmadın mı? Hiç mi bakmadın?
Ömer'in Harun baktı ya, şey Hamza.
Ya git Allah aşkına.
Harun baktı ya, bir okumuş.
Bence abi bu kadar yeterli. Şimdi abi yeter diye düşünüyorum. Çünkü ikisi tek yaptım bu sefer. Şöyle devam edelim. Şöyle. Şöyle yere atlayalım. Çok az kaldı abi. Son dokunuşları yapıp olacak.
Unutkanlık Unutkanlık böyle.
Son dokunuşlar.
İki gerek de zıp gibi yesin ya.
Şu an her yeri toplamam.
Ay.
Arkadaşlar hayran az kaldı. Şimdilik videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye. Bye bye arkadaşlar, bye bye. Ve bye bye. Video bitiyor arkadaşlar. 1, 2, 3.